Ensar İnşaat.
Gel. Gel İzzet. Sayın Bakanım buradayım. Sayın Bakanım. Tamamdır efendim.
Bu konuda da başta Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, Sayın Bakanımız, İçişleri Komisyonu Başkanımız, Valimiz, milletvekillerimiz, teşkilatımızla el birliğiyle belediye başkanlarımızla üst düzeyde bir koordinasyonla bu hizmetleri yürütmeye çalışıyoruz. Bugün vakti iyi kullanma açısından
Bir saniye.
Sayın Bakanım.
Evet, arkadaşlar biraz daha yavaş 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 gidiyoruz.
Tarımsal gelişimine katkı sunmasını diliyor. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. Evet, şimdi
İl başkanları, sektörümüze katkı sunan ve sektörümüzde aktif rol alan Tarım ve Orman Bakanlığı olarak biz kendimiz de büyük bir aileyiz. yüz kırk beş bin çalışanımız var. Son alacağımız personelimizle birlikte bu sayı yüz elli binlere ulaşacak.
Şu anki haliyle bile Türkiye'nin beşinci büyük bakanlığı durumundayız. Tabii ki bu büyüklük aslında aynı zamanda da bizim sahada daha fazla çalışmamızı, daha fazla gayret göstermemizi de bize emretmektedir. Üstelik sektör olarak ve bakanlığımızın görev sahası itibariyle dokunmadığınız herhangi bir canlı yok. Onu söyleyeyim. Sadece insanı kastederek söylemiyorum. Çünkü bakanlık bünyesindeki otuz iki birimle birlikte bazen diyorum havada uçan, karada koşan, tarlada yetişen, bağda bahçede ekilen, biçilen ve bunlardan elde edilen gıdayı tüketen, bu tüketimleri itibariyle de içeride dışarıda bizim hedef kitlemiz olan çok geniş bir popülasyon bizim görev alanımız içerisinde.
Savunması nasıl? Böyle. Böyle değil bizimki.
Bunun biz sorumluluğunun ve bize yüklediği misyonun farkındayız.
Biraz şey yap da ben senden alayım. Boşluğun biraz daha
Bunun gereği olarak da çalışmalarımızı inşallah hükümetimizin yirmi yıllık iktidarı dönemindeki yaptıklarına yeni versiyonlarını ekleyerek devam edeceğiz.
yok yok, vurma vurma. Vurma. Tarafı da tamam. Bilmiyorum.
Biraz önce bahsettim. Ülke olarak hakikaten büyük bir ülkeyiz. Daha dün tarımda dış ticaret istatistikleri, verileri açıklandı. Takip etmişsinizdir. Bizim tarım ürünleri ihracatımız yedi nokta iki milyar dolar ile tüm zamanların en yüksek düzeyine çıktı. Hangi aralık için bu? Ocak-Mart iki bin yirmi iki dönemi için. yüzde yirmi yedilik bir artış gösterdi ve bu düzeye çıktı. Toplam dış ticaret hacmimiz de on bir buçuk on iki milyar dolar mertebesine ulaştı. Bu rakamları şunun için ifade ediyorum. Biz iki bin ikide kendim de milletvekili olduğumda AK Parti hükümeti döneminin başlangıcında bu ülkenin altmış beş milyon nüfusu vardı. Şimdi bu nüfusun üzerine tam yirmi milyon nüfus eklemlenmiş durumda. Bu iki buçuk Yunanistan, ikiden fazla Belçika, bir katından daha fazla bir Hollanda nüfusunun mevcut nüfusumuza, iki bin ikideki nüfusumuza eklemlenmesi anlamına geliyor.
Sadece nüfus artışı mı? Hayır. Refah seviyesi yükseldikçe değerli arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki masaya koyduklarımız, sofralarımızda bulundurduklarımız da çeşitlilik arz ediyor. Ve bu çeşitliliği de dikkate aldığımızda hem ürün gamı bakımından hem de üretim miktarı bakımından önce seksen beş milyon, üzerine bu ülkeye gelip geçici statüde bulunan misafirler için beş milyon, doksan milyon ve pandemi öncesinde de elli iki milyonlara dayanmış olan ülkedeki misafir turistleri de dikkate aldığımızda bir doksan üç doksan beş milyon nüfusu şu anda Türkiye'de tarım sektörü ürettikleriyle doyuruyor, giydiriyor arkadaşlar. Bizim dışarıdan tedarik ettiklerimiz yok mu? Var. Bu tedarik ettiklerimizden hareketle bu ülkenin bir eksiğini söylemek bu ülkeye haksızlık olur. Kendi gelişmiş teknolojisi olan o büyük ülkelerin de dış ticarete konu olan bu tür alımlarının olduğunu dikkate aldığımızda paranın, sermayenin, ürünün globalleştiği, küreselleştiği, serbestçe dolaştığı bir dünya düzeninde bu tür ithalatlarımız ama karşılığında da ihracatlarımız olacak. Kahramanmaraş'ımız özeline geldiğimizde memleketimiz hakikaten Türkiye'de aslında beş yüz yetmiş dört milimetrelik ortalama yağışı dikkate aldığımızda yağış bakımından Türkiye'nin bir buçuk katına tekabül eden bir yıllık yağışı var. Su havzalarımız yine hakeza, ama bu bizim suyu hoyratça kullanmamızı gerektirmiyor. Çünkü biliyoruz ki belirli bir süre sonra su ile ilgili de dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de bir problem yaşanabilir. Biz bu problemler yaşanmasın diye kendi kadim kültürümüzden de hareketle suyu idareli kullanmak, etkin kullanmak ve verimli kullanmak durumundayız. Bundan dolayı da sulamayla ilgili yatırımlara da hükümet olarak çok büyük önem vermekteyiz. Bu çerçevede de özellikle onu da belirtmekte yarar var. Bu yeni dönemde iki yüz elli üç projeye Sağlayacağımız özel bir finansmanla bunlara tamamlanmaları hususunda hız vereceğiz. Daha büyük bir sulama yatırımlarını bu önümüzdeki yıllarda gerçekleştiriyor olacağız. Kahramanmaraş'ımız da inşallah bundan nasiplenecek. Çünkü bu şehir bunu ziyadesiyle hak eden ve bunu sanayide göstermiş bir şehir. Tarımda da bu alanda yapılacak yatırımları yine aynı şekilde fazlasıyla gösterecektir.